Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Bakalım Star Hediyesi açıyoruz. Şimdi ne çıkacak? Bir şey çıkmayacağına eminim de. Bir şey çıkarsa ben adam değilim, hadi lan. Herkes şahit, hadi arkadaşlar. Ya bu şey çıkmayacağına o kadar eminim ki. Bak Ender direkt. Bundan sadece Ender'e gel. Biliyorum abi. Bundan da bir şey gelmeyecek. Biliyoruz aga bu işleri. Arkadaşlar dün Star Hediyesi açıyordum. Efsanevi yaz derecesinden ve bana RT'yi verdi. Bugün görev falan yapacağız arkadaşlar. Şimdi şöyle göstereyim. Bugün Sam'i açabilirim arkadaşlar. Dediğim gibi Sam açılabilir. Çok az da şey kalmış zaten. Hemen başlayalım. Umarım yapabiliriz. Bu arada arkadaşlar güncellemeyle değişmiş her şey. Devam ki. Şurada Barley var. Bel geliyor, Bel. Tik var, tik. Gittik. Lan dayı gitti ya, bulaşma bak bana. Ben bunu alırım ha. Ama Tik'in gelmemesi lazım. Dayı abi geldiler abi. Abi geldiler abi. Dayı bir gitti ya. Bizimki ne yapıyor burada? Lan kaç kaç oradan kaç. Seni görmediler orada kanka. Bak Allah çarpsın bot gibi adamlar geliyor ya. Oh be. Oğlum oradan bunu nasıl öldürmediler lan onu? Dayı bizimki nerede ya? Yardım etsene oğlum. Canını azaltacağım kadar azalttım. Ya onu da alamadın ya. Adam da emoji atıyor. 1000 şeyimizi kazandık, tamam. Çok az kaldı. Buradan hediyeyle bir şey gelmeyecek abi, biliyorum. Ya Süpermenler bu.
Lan karakter mi verecek sanki, biz de heyecanlanıyoruz ya. Al. Vereceğim max şey bu. Neyse, hemen şu görevleri bitirmemiz lazım agalar. Ya heyecanlanmıştım ya. Ama efsane olsaydı karakter verir miydi acaba? Arkadaşlar, bence var ya oyunda efsanevi yazmadığı sürece karakter vermez. Şu Miko çok güçlü ya. Vallahi çok güçlü bak. Dayı bununla biz adam kaldı ha. Bak git oğlum. Şunu sıkıştırın lan. Gel buraya, gel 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 gel. Gel lan buraya. Oha, nasıl kaçıyor lan? Oğlum sen beygir misin oğlum? <laughs> Beygir gibi kaçıyor ya. Of. Geldi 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 geldi. Lan Burak yardım et oğlum. Abini tek bırakma. Ey lan o emoji var ya. Ey ey, benim alacağım, benim alacağım sen. Sen büyüdün, benim alacağım. 8 yüküm. Gel lan, ikiniz de tek alırım lan. Abi güvercinim bile şey yapıyor. Bunları alacak ya. Birazcık daha canı olsa güvercinimin. Hadi Brock ya. Bunları bir alamam. Dayı gidin bak. Biz sizi pis edeceğiz biz. Bu Miko nerede Miko? Aa, benim güvercinler. Oo, sen kimi alacaksın ya? Sana oha lan, güvercin aldı. Ey! Ey ne? Beni alacak. Daha vurmuyor lan bu. Dayı güvercinimden kaçıyorlar. Oğlum ikinci oldular lan bu kadar nooblukla. Dayı dislike atmıyorum, adamlar üzülmesin ya. Bakalım. Sam geliyor mu? Şuradan 100 krediyi alalım ve Sam burada. Sam burada aga. Arkadaşlar bir dakika. Devam edelim arkadaşlar.
De yeni bir destansı. Maisie mi Mandy mi? Keskin nişancıymış bu. Bu da keskin nişancı. Burada ben Maisie'yi alıyorum. Belki sonra değiştiririm arkadaşlar.
I might be harmless, but I'm in no way harmless.
Yeni karakter. Sam 51 karakterim oldu arkadaşlar.
Playtime's over, kids.
Dayı altın yetersizliği var ya.
Sucker punch! Time to show the kids how it's done.
Çok güzel. Hemen arkadaşlar bir savaş daha yapalım ama bu sefer tek gireceğim. Bakalım Sam nasıl bir karaktermiş. Önceden çok görmüştüm de bu karakteri. Şimdi bakalım bir deneyelim.
Put up your dukes.
Oha lan, direkt ultiyle başlatıyor.
Proper naughty.
Bir dakika lan. Değişik karaktermiş lan bu.
Kidney punch.
Lan Miko bak git oğlum.
I'm on the ropes.
Beni mi alacaksın lan sen? Beni mi alacaksın lan?
Playtime's over, kids. Kidney punch.
Gidip şunu alalım.
Chicken dinner.
Vay canına. Ultiyle daha mı fazla vuruyor? Oo, ultiyle daha fazla vuruyor. Anladım ben. Güzel güzel. Oha lan 88 var. Buradan bir şey gelmez. Bunun epey bir sarıcası açtım ha. Arkadaşlar kulübümüzü de göstereyim. Kulüpten ben varım zaten. Tövbe tövbe. Kulüp sinirli arkadaşlar bizim. Neyse. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Öbür bir videoma bakın, kesinlikle bekliyorum. Kesinlikle gelin. Ve arkadaşlar eğer bu videoya 5 like gelirse, bak yapamayacağız bir şey söylüyorum, tamam mı? Bu videoya 5 like gelirse diğer videolarımda size sürpriz bir şey yapacağım bak. Sürpriz, aşırı sürpriz bir şey yapacağım. Ama bugünlük de videomuz bu kadar olsun. Öbür videomda görüşmek üzere ve bay bay arkadaşlar.